Merhaba, hadi hayvanları öğrenelim. Tavşan, hop, hop. Kedi, miyav, miyav diyor. Köpek, hav, hav diyor. Hangi hayvan zıplıyor? Evet, doğru. Tavşan hop hop yapıyor. Hangi hayvan miyavlıyor? Evet, doğru. Kedi miyav miyav diyor. Köpeğe tıkla. Hav hav diyor mu? Evet, köpek hav hav diyor. Harikasın. Bugün tavşan, kedi ve köpeği öğrendin. Yeni videolar için abone olmayı unutma.